Evet arkadaşlar. Bugün <laughs> hala sırada olduğumuz için ve çok gergin olduğumuz için kahvaltı etmeye çalışıyoruz. Ne diyorsun Divinya?
Birbirimizi yememek için birbirimizi yememek için kahvaltı yiyoruz.
Ne diyorsun Divinya?
Vallahi Larisacığım ne diyeyim bilmiyorum.
Dur, hareket halindeyiz.
YouTube'a koyuyorum seni.
Kaçıyor.
Koyma beni.
Koy koy.
Koyacağım.
Koy, güzellik görsün millet.
Ben domates yiyorum. Evet arkadaşlar, kahvemizi de yaptık.
Sevmedim hocam.
Şöyle giriyoruz. Artık ee, Türkiye'deyiz şu anda gördüğünüz gibi.
Topraklarımızdan ayrılıyoruz.
Evet, şimdi e, Türk sınırından Yunan sınırına geçiyoruz.
Çekmek yasak olabilir mi acaba? Yok. Asker selam verdi, gördün mü?
Evet. Artık Yunanistan'dayız.
Yasas, yasas, yasas.
yedi saat sınırda beklemenin ardından sonunda girdik. Evet arkadaşlar, şimdi çok büyük bir markete geldik. Ne düşünüyorsun baba?
Vallahi ben burayı çok seviyorum. Lidl de var burada ama ben burada alışveriş yapmayı daha çok seviyorum. Daha güzel bir market burası.
<laughs> Hadi yapabilirsin.
Bir de yürümeyi becerebilsem. Yani keyifli, güzel, hep beraber takılabileceğimiz bir market.
Evet.
Serin serin.
Biz markete takılmayı tercih ediyoruz genelde.
Hadi markete gitmece. Kızgın alışveriş sürekli.
Annem de önde yürüyor.
Niye?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı büyük ve ferah.
Gel işte balık reyonları bu tarafta.
Balık almayacağız ama.
Almayacağız da gezelim. Et reyonu, balık reyonu.
<laughs> Şöyle bakalım.
Zaten bunlar neymiş biliyor musun?
Şimdi Jumbo'ya geldik.
Beni çek.
Ne yaşadı babam ya? Ee, çok tatlı minik minik şişelerle başlıyoruz.
Benim reyonum burası.
Çok güzel.
Şimdi de Lidl'a geldik. Bizim market gezme sevdası şaka mı ya? <laughs> Gerçekten. Neyse, ben de seviyorum Allah'tan. Geziyoruz. En son İskoçya'da girmiştim. Özlemişim. Ikea'da bir işimiz vardı. Onu hallettim. Ee, İngilizce konuşan kişi ben olduğum için bana kaldı. Öyle. Geldik. Evet. Şimdi evden çıkacağız ama çıkmadan manzarayı göstereyim ben size. Yakından aldım. Burada ara sokağımız. Şimdi yarım kalmadı olmak için. Evet arkadaşlar, şimdi e, babamla denizden sonra geldik. Kahve içiyoruz.
Yemek öncesi kahve keyfi.
Yemek öncesi kahve içiyoruz. Sonradan yemek için çıkacağız. Gördüğünüz gibi çok kalabalık her yer. Burada da kalabalık. Ay, elim çıktı.
Buranın bir enteresanlığı var. Gündüz kimseyi bulamıyorsun. Gece herkes dökülüyor.
Evet. Avrupa insanı gece insanı diyelim.
Genci, yaşlısı, herkes güzel süsleniyor. Keyfini yapıyor. Hayatta böyle güzel yaşıyor işte.
Denizin güzelliği peki.
Yapamıyorsun.
Tabii kameram çok iyi çekmiyor geceleri arkadaşlar. Belki ilerleyen zamanlarda bir kamera alırım. Öyle.
Ah, başıma taş düştü.
Evet arkadaşlar, şimdi dışarı çıktık sonunda. Şöyle gördüğünüz gibi akşam olduğu için ortalık çok yoğun. Burası meşhur dondurmacı. Belki sonra dondurma yeriz. Ama şuranınki sanki daha güzeldi yani. Ben oradan yediğimde daha çok beğenmiştim gibi hatırlıyorum.
Caddedeki daha güzel. Caddede bir yer var, orada daha güzel.
Biz caddede bir kere waffle yemiştik, onu beğenmemiştik, hatırlıyorum onu. Şöyle güzel yapmışlar mekanı. Burada hiç yemedim ama. Öyle diyorlar. Şu an e, balık restorantına gidiyoruz. Saat on.
Zürafa.
Arkada maç izliyoruz filan. Burada babam var. Göster kendini. Göster kendini. Mama sen de el salla.
Keyifli bir akşam yemeğine gidiyoruz.
Evet, konuş hadi. Babam bu arada full YouTube vlog videoları izliyor böyle. Gezme. O yüzden şimdi onu da YouTuber yapıyoruz. O yüzden ona bırakıyorum sözü.
Meşhur olma yolunda adım atıyorum.
Evet, dinliyoruz seni. Nereye gidiyoruz anlat.
Şu anda Zürafa adında bir lokantaya gidiyoruz. Balık restorantı. Gerçi et menüsü de var ama e, buraya gelmişken balık restorantında balık yenir. Güzel mezeleri var. Kaliteli, lezzetli. Bize afiyet olsun şimdilik. Masada tekrardan gelenleri gösteririz.
Evet. Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Çok tatlılar. Zürafada yer bulamadık. O yüzden şu an başka restoranta gidiyoruz. Zar zor da olsa bulduk yer sonunda. Ve güzel bir yerden bulduk. Gece çekimim çok kötü bu arada. O yüzden kusura bakmayın. Bu roka salatası. Bu ne baba?
Bu e, susamlı ballı peynir. Sabanaki.
Burada da kabaki var.
Σε λέω αγάπη, γιατί ξέρω θυσιάστηκες, γιατί μαζί μου δεν μου είπες πως κουράστηκες. Σε λέω αγάπη, γιατί ξέρω θυσιάστηκες, γιατί στις δύσκολες στιγμές εσύ μου στάθηκες. Αγάπη μου, στα μάτια κοίταξέ με, κι αγάπη.
Burada ahtapotumuz var. Burada da deniz ürünleriyle risottomuz var.
Öyle. Bu da kalamar.
Izgara.
Bunlar da ikramlar. Şimdi çay ve kahve de istedik. Onlar da ikram. Ee, gelecek. <coughs> Öyle. Benim kahvem geldi ama çayı böyle getirdiler. Demlikte. Baba bir döndür çayı. Bardaklar da böyle. Ne kadar romantik bir çift oldunuz.
Evet.
<laughs>
Ne demek olur mu öyle şey?
Yok yok.
Yani bir bardak verebiliriz de yani.
Asansörde kaldık.
Hiç düğme çalışmıyor mu hiçbiri?
Korkunç. Ya, duvar var şurada. Ara birini ara.
yirmi dakika oldu arkadaşlar, hala bekliyoruz.
Türkiye'de olsak şimdi kurtulmuştuk.
İnşallah son görüntülerimiz olmaz bunlar.
Bu videoyu izlersiniz. Ya sus baba ya. Ne mi diyorsun? Bakın.
Ne anladım, ben şuradan çıkacağım yukarıya. Çekeceğim halatla sizi.
Halatla.